Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, tüplü alan tarama almaya gelen abilerle, kardeşlerle sağ olsunlar izin verdiler destek videosu çekmemize. E ben sözü kendilerine bırakayım. Ee, anlatsınlar. Tüplü alan taramadan memnunlar mı, değiller mi?
Çok memnunuz. Allah Allah razı olsun. Ee, biz geldik. Gayet çok çok memnunuz. Çok dürüst bir insan. Allah razı olsun. Sözünleri. Geldik işte buraya bir aldık. Allah inşallah işimizi gücümüzü rast getirir. Burada testlerini yaptık. Gayet başarılı. Gayet olumlu. Allah razı olsun kendisinden. Ömer Bey.
Buyur abi.
Evet. Yılmaz Usta'ma çok teşekkür ederim. Ee, tüplü alan taramadan dolayı. Ee, testlerimizi yaptık. Gayet de başarılı. Çok memnunum. Çok güzel. Kendisinden Allah razı olsun. Her defasında ilgileniyor. Yani e, telefon açtım, sağ olsun burada beni misafir etti. E, çok dürüst bir insan kendisi. Herkese tavsiye ederim.
Allah razı olsun abi. Siz de öylesiniz.
Cümlemize.
Kendisi çok kıymetli bir insandır. Yani e, sözünleri yani.
Sözünün eri
Teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, şu önemli. Bunu her zaman biz belirtmişizdir zaten. Ee, insanlara bir şeyler satmak değil, sattığı ürünün arkasında durmak önemli. Öyle insanlar var ki insanlara sattıktan sonra iletişimi kesiyorlar. Hatta e, telefonunu engelleyen insanlar var. İşin açığı bu abilerle biz bir iki ay oldu mu?
iki ay gibi.
İki ay gibi bir süre oldu. Görüşmüşlüğümüz oldu. Bugün de gelmeleri nasip oldu buraya. Yine e, yapının yerini göstermeden işareti vesaire de var.
Evet.
Buraya diğer gelen abiler de bunu biliyor zaten. Kullanmayı bilen insanlar, tecrübesi olan insanlar doğru tutuşlarla yapıyı buluyor.
Evet.
Herkes kullanımına göre sonuç alır, verim alır. Bunu belirtmişizdir her zaman. Bir kere alın, doğru bir ürün alın, ömür boyu kullanın. Ee, buluş yapanlarla alakalı da buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Buluş yapıp da tüplü alan taramayla bana e, Yılmaz Usta bunu paylaş, çubukların iş yapıyor, insanlar görsün diye bu videolar WhatsApp'a atan abiler kardeşlerden Allah razı olsun tekrardan. Abiler de inşallah öyle bir durum olduğunda destek videolarını bekliyorum inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden.
Her e, şey yaptığımda telefonları açıyorsun. Yani senden Allah razı olsun.
İnşallah. Sizden de abim. Ha bu arada değerli izleyiciler, e, müsait oldukça telefonlarımı elimden geldiği kadar açıyorum. Ama çoğu zaman açamıyorum. E, gördüğünüz gibi misafirimiz oluyor. E, arazide kendim bizzat şahsım olabiliyorum veya trafikte olabiliyoruz. Ondan dolayı WhatsApp'tan mümkün mertebe veya mesaj yoluyla e, arama yaparsanız veya mesaj yazarsanız daha sağlıklı olur. Zaten müsait oldukça dönüş yapıyorum. Bunları da yapamazsanız bizzat arayabilirsiniz. Müsait olduğum zaman mutlaka dönüş yapıyorum zaten.
Eklemeniz gereken başka bir şey var mı? Her zaman videolarımda belirtiyorum.
Destek videolarımızı atacağız. Allah razı olsun.
Allah razı olsun inşallah abi.
Buraya da geldik. Bizimle ilgilendiniz.
Allah razı olsun. Çok iyi.
Ee, dolaştık. Allah bir değil bin sefer razı olsun.
Bir sefer razı olsun.
Sağdan Ömer Bey'e de testlerimizi yaptık.
Sizden de Allah razı olsun abi.
Çok güzel geçti. Çok başarılı, olumlu.
Allah testi yaptık, mükemmel.
Ya daha önce de biz çok cihazlar kullandık ama hiçbir şey bulamadık.
Kullanmadığım cihaz kalmadı zaten.
Kalmadı ama biz bunlardan çok ve çok memnunuz. Bilakis senden çok memnunuz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun abim. Allah
Allah razı olsun.
Sözün erisin, sözünün
sizden razı olsun.
Ama şunu hiçbir şeye değişmem.
arkasındasın. Buraya da geldin, Allah razı olsun. Allah razı olsun yani. Biz çok memnunuz.
Allah
Hiçbir cihaz.
Size de tavsiye ederiz yani.
hayırlara vesile eder inşallah abim benim.
Herkese tavsiye ederiz.
Herkese tavsiye ederim.
Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.